En havalısı benimki olursa şaşırmayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bizimkilerle troll yapacağız. Tuvalete gittim diye kandırdım onları.
Ya Zeus'un yıldırımı yok.
Şu an öyle büyük trolleyeceğim ki onları.
Yok, o kadar güçlü ekipmanlar mı?
İnşallah anlamazlar. Hadi bakalım.
Hayır. Mitolojik Craft'ta sadece şu
3. 1.
bizimki var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en Ogre'den en korunaklı sığınak yapacağız.
Arkadaşlar o saldırıdaki orayı gösterelim.
Kilete vuryon çekmemiz gerek.
Arkadaşlar sandığınızdan daha güçlü. Bu Wither Boss'u yeniyor arkadaşlar.
Kilete vuryon çekmemiz gerek.
Bu arada ayrıca Wither Boss da ekleyelim bence.
Öhe.
E nasıl girecek bu sığınağa? Blok kıramıyor ki bu.
Oğlum bunlar o zaman bizi yer, bizi yer.
Ya blok kıramıyor. O sıkıntı.
Uy.
Bu arada bunlar blok kıramıyor.
Tamam, ben de şuraya yapacağım o zaman.
Ya ben burayı seçmiştim.
Ya bana ne?
Ben burayı seçtim tamam o zaman.
Arkadaşlar en korunak.
Başlıyorum. Bu arada ondan sonra bir de ilk Wither deneyelim bence.
Arkadaşlar Wither sığınakları çöp edecek, haberiniz olsun.
İlk Wither ardından Ogre. Bu arada arkadaşlar hiçbir şekilde kırılmayacak bloklar kullanmak yasak.
Yeniyor obsidyen.
Evet.
O da bir de kırabiliyor.
Evet işte bu yüzden Wither seçtik ya ilk.
Ben netherite koyacağım evime.
Netherite ne işine yarayacak?
Kırılıyor her türlü yani. Basit kırılıyor. Creeper'dan bile kırılıyor.
Hiçbir işe yaramaz ki Netherite.
Bu arada hangi ekipmanlarla savaşacağız acaba?
Obsidian'den daha iyi. Ne?
Hangi ekipmanlarla savaşacağız?
Savaşmayacağız ki.
Savaşmayacağız ki.
Evi kırmaya çalışacaklar.
Ne kadar? En son kiminki hayatta kalırsa.
Hayır, hayatta kalacağız. Sığınaklar en son hayatta kalan kişi kazanır.
Öyle
Evet.
Sığınaklar ekipman da yok.
sığınaklara hayatta kalanlar bizim mi ölmemiz lazım, sığınakların mı ölmesi lazım?
İlk bize sığınakta duracağız ama sığınaktan çıkmak yasak.
Sığınak parçalanırsa mı bekleyeceğiz?
Sığınak parçalanırsa ölmemek için koşuşturabilirsin.
Bu arada arkadaşlar yeraltı sığınağı var.
Yer altı yapıyorsun.
Ama yeraltı sığınağı ben tam da yeraltı sığınağı yapmayacağım. Bu arada kapı yapmak zorunlu mu?
Yo değil.
İyi.
Ben şu dekorasyona yine önem veriyorum desem.
Arkadaşlar Aduket çıldırmış. Time set day çeksin bire.
Sen çek.
Deko deko.
Ben niye çekeceğim?
Beko'ya.
Ben operatör yapın çekiyorum.
Tamam yapıyorum. Tamam çek.
Benim sığınağım çok güzel olacak arkadaşlar.
Değil.
Önemli olan güzelliği değil ki dayanıklılığı.
Çok dayanıklı olacak işte.
Benimki de bayağı dayanıklı olacak. Bu arada benim Wither benim yeraltı sığınağına ulaşana kadar bir sürü obsidyen kırması gerekecek. Kapı yapmak zorunlu mu?
Değil.
Tamam.
Yapı yapma süremiz ne kadar?
Bakacağız. Ne? Kim yaptı bunu?
Ben yapmadım.
Ne oldu ki?
Hanginiz benim yeri patlattı?
Ne oldu be?
Oldu.
Ben patlatmadım oğlum ben. Ben evimdeyim. Bunları o kadar siz söylemişsin.
Benim yeri havaya uçurdu biri.
Ya ne bilelim biz.
O Creeper'ın saldırdığı şeyler
Arkadaşlar Doruk yaptı değil mi?
Ben yapmadım.
neler? Creeper'ın saldırdığı şeyler neler?
Videoda her şey
Videoda her şey gözükür zaten, ben yapmadım.
Benim orada sadece tavşanlar vardı.
Tavşanlar patlatmıştır.
Ama harbiden ya tavşan Aa evet bu arada tavşan patlattı. Çünkü gördüğümde tavşan havaya uçtu bir anda. Tavşan patladı bir anda.
Tavşanın içine creeper kaçmış.
Arkadaşlar mitolojik craft'ta tavşanlar havaya uçabiliyormuş.
Aynen.
Oo.
Neyse ben kendi yerime gidiyorum.
Korkuyorum, korktum abi. Neyse Allah'ta obsidyen patlamıyor.
Neyse. Lan benim yerde patlamış.
Arkadaşlar biri bize troll yapıyor.
Ben yerimi
Adu!
Aa, bu arada her belli oldu, adı yapıyor.
Oğlum ben de yerimi kaybettim. Galiba benimki de patladı. Burada olması lazım.
Bakalım eğer adı yapıyorsa envanterinde TNT olması gerekiyor. Ve bu yüzden üzgünüm adı.
Orada gerçekten bir ellerime bakıyorum.
Ama silmiş olabilir.
Envanterimde TNT var.
Silmiş olabilir. Beko silmiş olabilir.
Yemin ben yapmadım.
Beko silmiş olabilir.
Yaşamadım. Yemin.
Bu arada envanterim
Envanterimde TNT var orada. Bir şekilde.
tamam o zaman adı yapmış, çok belli.
Ama ben patlatmadım bana.
Neyse abi boş verin. Herhalde meteorolojik craft'ın bir tane şeyi.
Bana envanterime bir baktım solda.
Herhalde
En solda TNT var. Bir sağımda çakmak taşı ve çelik var.
tamam adı yapmış.
Abi bu tartışmayı kapatalım ya. Sonra kavga çıkacak.
Night kesin görünmezlik patlatmıştır.
Benim yerde patladı.
Bu oyunda bir tek kim operatör değil? Herkes operatör. Bir şey diyeceğim.
Adı ceza olarak yeniden başlayacaksın.
O benim yerde patlamış zaten.
Başlama. Ne?
Patlamamıştır. Mesela ben de az önce kendi yerimi kaybetmiştim. Yeni bir yer yapacaktım, sonra yine buldum.
Ben de kaybettim de şurada bir...
Ve benim eski yerim patlamış. Benim eski yerim patlamış.
Harbi ya, kim patlatıyor bunları? Herobrine mi girdi oyuna?
Tövbe Berkay ya.
Benim bu arada envanterimde şöyle sildiğinizde 257 var. 4 kere 64 80.
İsterseniz benimkini silin. Bende bir pembe terakota var. Bir de obsidyen var envanterimde.
Arkadaşlar biri bizimle dalga geçiyor.
Harbi.
Serverda ikimizden var yani.
Abi aynen serverda üçümüzden başka kimse yok
Sonra
Arkadaşlar Herobrine oyuna girmiştir.
ki.
Bu açık ve net, çok belli.
birbirimizi suçlamamızı istiyordu. Sonra TNT şey yapıyordu.
Chat'e hanginiz Herobrine? Herobrine yazacak.
Ben.
Ben please.
Arkadaşlar bir anda Herobrine görürsek şey. Ne?
Ne?
Gidip Herobrine spamlamadığına yemin edebilir misin?
Yemin.
Aa, kamerası kapalı. Kamerası kapalı.
Oğlum hepimizin kapalı, manyak mısın?
Ama sen yemin dedin kapat.
Üf tam açayım ya. Ne istiyorsunuz?
Bu arada bunu adı dedi. Ben değil, beni suçlayamaz.
Al şimdi yapı yapmaktan başka full beni yapacak.
Bu arada arkadaşlar yakında Minecraft Survivor gelebilir. Ama o değil.
Bence bir şey söyleyeceğim. Adu yapıyor kesin ya.
Normal. Bence de.
Ne?
Bir de bana suç atmaya çalışıyor bence şu an.
Şaka şaka.
Ya yemin dedim ya.
Oğlum internetim gidiyor, internetim ya. Kapatın şunu.
Tamam tamam. Ya benim yer yine kayboldu.
<laughs> Tövbe.
Alo. Alo.
Aduke.
İşte Allah senin cezanı vermiş.
Garip şey. Neredesin? Bu burada. Garip şey diyeceğim artık buna. Çok kayboldu.
Bu arada bir tek Adu'nunki patlamadı, fark ettiniz mi?
Aynen.
Yo, Doruk'unki de patlamadı.
Patladı benimki. Benim bulamadığım yer patladı. Benim yeni yapmaya başladığım yer patlamıştı. Hatta gelin, hatta sizi TP'leyebilirim. Sizi TP'leyebilirim.
TP'leme.
Bir şey.
Ben TP'leme, ben sana inanıyorum da Adu'nun yaptığına da inanıyorum.
Adu'nun yaptığına mı inanıyor?
Hı hı. Ve envanterinde hem de
Yok daha ne bak. Yiğit'e bakın daha ne yapabilirim şimdi. Yiğit'e bakın. Abi benimki de patladı.
ki
Ne?
evet Adu kesin o.
Bak bak gelin bakın.
Bekle, geliyorum.
Benimki de şu an paramparça.
Ama bizi kandırmak için patlatma olasılığını da göz ardı etmiyor.
Geliyorum. Geliyorum.
Envanterimi silin tamam. Al. Envanter.
Oha! Oğlum oyuna Herobrine mı girdi?
Bak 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 bak. Gel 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 gel.
Oğlum oyuna Herobrine mı girdi?
Bak envanterime bak. Toprak. Bir tek toprağım var. Bak bir tek toprağım var.
Bir şey söyleyeceğim abi. Oyuna Herobrine mı girdi?
Bir tek toprağım var ya envanterimi silin. Bir tek 64 tane şey var diyorsa eğer. Yani.
Hadi bakayım. Ya sildin bu.
Doruk gel, Doruk gel. Ben neden sildim? Ya benimki şurası bak.
Ha, Adu yap. Abi oyuna Herobrine girdi bence.
Ne oluyor? Öyle seninki de patlamış gibi.
Abi o nereye gitti? Aa, bak, bak benimki şurada. Benim yeni yapmaya başladığım yer patladı. Gel bak burada.
Aynen. Böyle kaybetmek çok basit ya oyunu. Direkt patlar patlıyor.
Arkadaşlar videonun konusu değişti. Herobrine bastı.
Tabii.
<laughs> Aynen.
Ben hala Adu'ya inanmıyorum ama.
Neyse boş verin, bu tartışmayı kapatalım.
Ya envanterimde 68 toprak var.
Az önce envanterini silmedi.
Ya daha ne yapayım? Birlikte ellerimi açıp yemin ettim. Daha ne yapayım?
Aynen.
Söyle. Daha ne yapayım?
Ellerini açıp yemin etmek de aynı. Yani onda da yalan söyleyebiliyorsun ki.
Daha ne yapayım o zaman? Kendimi lava mı atayım? Ne yapayım? Kendimi mi öldüreyim Allah'ım?
Neyse.
Minecraft'ta farmımı kapat.
Oğlum. Minecraft hesabımı mı kapatayım?
Evet.
<laughs>
Berkay delirmiş.
<laughs> Yapacak mı merak ettim.
Alo, sen benim yerimin yakınında ne yapıyorsun?
Baktım
Evet arkadaşlar, şimdi acayip belli oldu.
Patlamadı, patlamadı.
Aynen patlamadı ama.
Tabii ben söyledikten sonra benim dünyanın eğlencelisi ya.
Ne diyorsun ya? Ben şu an herkesi izleyeceğim. Başladım.
Bence abi aramıza duvar örelim.
Nasıl yapacağız?
Aramıza bedrock'tan duvar örelim bence.
Siz yapmışsınız.
Sen ör.
Neyse uğraşamayacağım. Adu bir şey söyleyeceğim. Oynamak zorundasın. Bu dünyaya girdim mi oynayacaksın.
Ya.
Ado eğer bize bakmaya devam ederse seni dünyada atacağım.
Bak abi trolleyeceğim diye gözetleyecek.
Tabii ki de.
Ne?
Trolleyeceksin değil mi?
Ben şu an
Bu yüzden gözetleyeceğim.
Ne?
Trolleyeceksin değil mi? Bu yüzden gözetleyeceğim bizi.
Trolledin zaten. Daha yetmemiş o.
Ben niye kendime mi trollüyorum, aptal mıyım ya?
Belki belli olmamak için.
Ha evet. Bu arada belli etmemek için de herkes yapıyor. Ters maske de evini parçalamıştı bir tane trollde. Sırf şüphelenmesin diye.
Tamam. İzleyin istediğiniz kadar. Ne yapmış olduğumu bilmiyorum.
Hatırladın mı? O videoyu biliyor musun? Meg.
Biliyorum biliyorum.
Ama ben ters maskeyi çekiyorum.
O videoda da aynısını yapmıştı. Şüphelenmesin diye. E bir de harbiden tam setleyeceksin.
Neyse ben aşağıyı yapayım şimdi.
Ey herhalde.
An!
Evet.
Lan!
Ne oldu?
Lan evimin altı patladı.
Aa, bıktım ama.
Evet oldu arkadaşlar.
Ben evimdeyim, TP'lenin kendinize. Abi isterseniz iki böyle birisi farklı bir yeni bir hesap açıp girsin, beni izlesin o hesaptan sadece.
Tamam ben MD 85392 ile giriyorum.
Gir.
Tamam beni seyret, tamam beni seyret.
Komple onu seyret. Eğer evimiz patlamazsa o yapmıştır. Patlarsa Herobrine. Full odayı gözetle.
Haydi ya. Şimdi telefonumdan Minecraft'ın açılmaması ya. Neyse biraz bekleyeyim belki açılır.
Ben şu an benimki o kadar dayanıklı ki şu an.
Sana şey TNT koyma sesi gelir.
Yo.
Lego TNT koyma sesi yok mu sanıyorsun?
Gelmiyor. Ben oyunun sesi full kapalı ben.
Ay ben de oyun. Oğlum ben de oyun kastı.
Evet, TNT patlattı. Ama şu an beni patlatsa ne patlatmasa ne.
Giriyorum.
Adı.
Yani giriyorum. Full Adu'yu izleyeceğim.
Adı 100 ET Bro ile ya. Eğer patlamazsa ciddi ciddi adı yaptırırım.
Ben olduğum iddiaya girelim hadi Beko, yemin edeceksin bana gidersin. Eğer yanlış bilen yeminden olacak.
Ben öyle boş şeyler yemin edecek biri değilim.
Yanlış bilen yemininden olacak.
Ben günaha girebilecek biri değilim.
Girdim şu an Adu'ya Bir dakika kendi.
Hadi operatör yapalım seni.
MDS. MD 85 39.
Yaptım.
Tamam. Gittim Adu'nun yanına.
Bu arada sen öyle yaptığında senin birin görüntüsü yok oluyor YT Bro MD2 ile girince.
Aynen.
2'ye geçiyor görüntüsü.
Şu an Adu'yu izliyorum. Full Adu'dayım şu an.
Bak patlamazsa ciddi adı yapıyorlar. Çok belli olur.
Evimi kırıyor.
Ya yanlışlıkla kırdım.
Doğru yapıyor.
Eli çarpmıştır be.
Ya benim hani telefonda şey var ya, sıkıntı Minecraft'taki.
Telefon.
O hala düzelmedi.
Hem evet Doruk'un telefondaki Minecraft çok kötü.
Aynen o hala düzelmedi. Bu yüzden kırıyor bazen yanlışlıkla.
Ben de biraz kılıçla yarın.
Bu arada ben kazanacağım şu an. Çok ben kazanacağım gibi gözüküyor. Benim daha sığınağı patlatabileceğimden emin değilim bir de.
Ya da sözde benim.
Bu arada evin etrafını suyla kaplasanız bir şey olmaz diye söyleyeyim mi?
Niye?
Wither suya değdiğinde su yok oluyor. Sonra değmediğinde geri geliyor. Bayağı şu an bayağı bir dayanıklı yapıyorum ben.
Doruk sen kendi evine de bak, belki patlar.
Ha.
Evet bu arada
Adu'yu ben kontrol ediyorum hala da. Bir şey yapmadı.
evimiz de patlamadı.
Evet bu arada dedin ne oldu?
Ne?
Evet bu arada dedin ne oldu?
Adu dedi ya şimdi. İyice şüphelendirdi beni. Alınmak yok.
Adu şu an full ev tasarlıyor.
Çok. Ve full evimiz patlamıyor.
Ya of. Benim ev çok kötü oldu.
Önemli olan güzellik değil dayanıklılık diye kaçıncı
Oğlum umarım benim ev patlar da şimdi blok Hasarlarken ama bir benim ev patlar da. Anlaşıldı.
Şimdi patlarsa da bu yaptığı olur. Çünkü daha önceden bilmiş oluyor.
Elime bak lan, elime de bak ya. Elime de bak.
Hey! Biri kırıyor. Harbi biri benimkini kırıyor.
Kim?
Bak dur, bak dur, bak dur, bak.
Adu yapmadı bu arada.
İmkansız.
Ne?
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 Seni öldüreceğim. Sen yapıyordun.
Hayır.
TNT!
Nerede?
Evet, bu arada senin yaptığın çok belli. Çünkü burada kim evine netherite blok kullanır?
Ben sadece süs olsun diye kullandım.
Ha ama bende netherite blok var benim orada. Ve TNT.
Buldum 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 buldum. Hani Java'da bir modpack var. Belki bir YouTube'da bir video var. Minecraft Pocket Edition'da ismin gözükmeden nasıl arkadaşlarınla oynarsın diye. Birisi herhalde dünyaya girip onunla oynuyor.
Giremez, imkansız.
Aslında doğru, biz girse biz görürdük.
Ay.
Bu arada senin yaptığını şu an anladım.
Ben yapmadım. İstediğin kadar düşünebilirsin.
Kim evindeydi?
Ben benim olmadığını anlaşıldı şimdi.
Oğlum benim sadece altım Netherite biliyor. Netherite biliyor ne için? Kırılmaması için. Manyak mısın ya?
Kırılıyor.
Ama başka kimin envanterinde netherite bloğu var? Bir düşün ve yine TNT var.
Ben abi bak ben 8 saattir ev yapıyorum. Seninki patlamadan önce ben Netherite bloğu ile işim bittiğinde sildim. Envanterimden.
Ama kim, hangi manyak netherite bloğu koyar?
Sen istediğini düşün bak o tamam, sen istediğini düşün. Ben bir şey demiyorum.
Neyse. Abi ama yemin ederim ki TNT blok vardı. 10 saniye önce kırdım.
Benim de envanterime gelmişti işte. Benim de envanterime bir şey.
Bu arada Adu değil, imkansız Adu'nun olması. Çünkü Adu evini kapadı. Yani evin envanterine gelmesinin sebebi bu. Biri koymuş ve bir şekilde kazayla kırmış bunu.
Ha. Abi bir şey söyleyeceğim.
Görünmezlik şeyi görünmezlik.
Oo aynen, görünmez iksiri. Bir şey söyleyeyim, ben abi ben evimin yakınlarında iksir sesi duyuyordum.
Şimdi
Büyücü sandım.
Ne?
Ben evimin yakınlarında iksir sesi duyuyordum. Büyücü sandım.
Bu dünyadan çıkalım abi. Bu dünya Herobrine girdi. İyice korkmaya başladım.
Ben çıktım. Ben de.
Bence çıkmayalım.
Çıkalım mı çıkmayalım mı?
Bence çıkalım abi. Herobrine resmen.
Aynen çıktım.
Bunu yayınla abi.
Yanıcı. Lan dünyanın ismi Herobrine olmuş.
Ya dört biliyor musun? Ne dört kişi var?
Dünyada dört kişi
Dört kişi var orada. Dört kişi var dünyada şu an.
Oğlum MDY 85 39 2.
Ha doğru.
Abi canım dünyanın adı Herobrine olmuş.
Göster ekran paylaş.
Nasıl istersiniz? Alın bakın Meet'te. Bir dakika.
Şu an neyin olma olasılığı da iyice düştü.
Bence Doruk yaptı.
Oğlum ben dünyadan çıkar çıkmaz nasıl Herobrine diyeyim?
Yemin et Doruk yaptığına dair.
Abi sen kafayı mı yedin? Doruk kesin yanlış yazardı Herobrine'ı. Kafayı mı yedin sen?
Aynen.
Doruk Herobrine'ı kesinlikle yanlış yazar. Herobrine.
Doruk ellerini göster yemin.
Doruk. Herobrine nasıl yazılıyor bir bakacağım, ona göre Doruk mu değil mi anlayacağız.
Ya.
Ellerini göster yemin et.
Aslında Sarp abim hackerlığı biraz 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 biliyordu. Çünkü yani iyi öyle konularda, bilgisayar konularında, Minecraft'ta falan acayip iyi.
Evet arkadaşlar, Herobrine çünkü doğru yazıyor. Doğru. Abi doğru. Arkadaşlar Herobrine gerçekmiş, şu an inanıyorum artık.
Abi. <laughs> Herobrine, Herobrine, Herobrine.
Ben Minecraft'ı siliyorum abi, korkmaya başladım.
Beyler. Biz size bir şaka yaptık. <laughs>
Ne?
Ben size bir şaka yaptım.
Seni öldüreceğim lan.
Ben bir şaka yaptım size.
Biliyordum. Bu arada biliyordum.
Berkay o sana troll yapamadığımın intikamını acı acı çıkaracağım dedim ben. Çıktıktan sonra acı acı çıkardım işte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi korkuttum bu çocuğu.
Ama bu arada biliyordum. Yanlış hareket yaptın.
Ne?
Biliyordum, yanlış hareket yaptın.
Evet, netherite blokları koymakla yanlış bir hareket yaptım da
Biliyordum.
Ne
Evet, Netherite bu kadar senden
sonra benim olmadığıma inandırdım size.
Ama bu Çok belliydi çünkü abi. Bak TNT bloklar benim
Beko, bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Kendi evimi ben patlatmadım.
Yok, evimizi nasıl patlattı?
Ne?
Bana nasıl
Kendi evimi ben patlatmadım.
fiyatlar?
Abim patlatmadı.
Hani ben benim şu eski evim ve şu alt kattayken ben patladı ya.
Evet.
Oraları ben yapmadım.
Acun'un benim evimde.
Adu.
Beko'nunki.
Bu sefer de Adu yapmış.
Yine şaka.
O zaman benim envanterime nasıl TNT?
Yine şaka, yine şaka. Yine şaka, yine şaka.
Doruk, benim envanterime TNT mi verdi?
Kızdırma beni, birazdan mikten atacağım seni.
Ne oldu lan? He? Kandınız. Ne oldu lan? He? Kandınız. Ha, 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 ha.
Doruk, benim envanterime nasıl TNT şey soktu?
Görünmezlik iksiri içip yukarıdan çakmak taşı ve TNT attım. Sen orada AFK'yken.
Tamam da nasıl envanterime TNT soktu?
Orada AFK'yken envanterine çakmak taşı ve <laughs> çakmak taşı.
Şu an sen mikrofonu kapalıyken bir şey diyeceğim ama.
<laughs> Kim geldi?
Dedim. Kim gelebilir acaba?
Anam.
Ben sana yapacağım.
Arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Çok güzel trolledim onları. Bir dahaki troll videosuna görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay ve bir dahaki troll ve daha fazla troll videosu gelmesi için like at, abone ol. Görüşürüz.
Edition'ı
Bay bay.